Adana'da otobanda bir tır mıcır yüklü kamyona arkadan çarptı. Kazada tırdaki çocuk ağır yaralandı. Sürücü sıkıştığı yerden Büyükşehir Belediyesi Cankur ekiplerince 20 dakikalık çalışma sonrasında çıkarıldı.
Son şekil. Gel gel sür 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 sür. Gel gel gel. Tamam tamam bırak.
Alınan bilgiye göre kaza Tarsus Adana Gaziantep otoyolu Üniversite çıkışına yakın yerde yaşandı. Mersin'e gitmekte olan Garip Çetin'in kullandığı 33 CUU 13 plakalı tır henüz bilinmeyen bir sebeple Adana Büyükşehir Belediyesi'ne ait mıcır yüklü Mehmet Dönmez'in kullandığı 01 ZD 770 plakalı kamyona arkadan çarptı. Kazada tırın ön tarafı hurdaya döndü. Tırdaki 4 yaşındaki bir çocuk o sırada kazayı görüp duran ambulans ekipleriyle Adana Numune Hastanesi'ne kaldırıldı. Çocuğun sağlık durumunun ağır olduğu öğrenildi.
Ben otobanda geliyordum. Arkamdan vurdu. Ne olduğunu da anlamadım. Onları götürdüler hastaneye ama.
Tır sürücüsü Garip Çetin ise araçta sıkıştı. Sürücü Çetin kurtarma ekiplerinin yaklaşık 20 dakikalık süren çalışması sonucunda yerinden çıkarıldı. Yaralanan sürücü 112 acil yardım ambulansı ile ilk tedavisinin ardından Çukurova Üniversitesi Balcalı Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Sağlık durumunun iyi olduğu bildirildi. Kazayla ilgili başlatılan soruşturma ise sürüyor.
Ellerini birbirine bağla hocam. Hadi geçmiş olsun.